Esenlikler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi zaten sevgili kurucu başkanımız Cemil Kılıç, Türkçe'ye dair yapılması gerekenleri, derdimizi size aktardı. Ben biraz gündemden bahsetmek istiyorum. Çünkü Türkçe düşünmenin bugün her günkünden daha büyük önemi var, hatırlatmak istiyorum. Biz Türk dilini kullanırken Türk tarihinden koparak kullanamayız. Türklerin kendi kimliğini, karakterini, nereden gelip nereye gittiğini ve kendisine karşı kurulan tuzaklara karşı daha önce ne yaptıysa yeniden hatırlaması gerektiğini ve bunu da Türkçe düşünerek yapması gerektiğini, Türkçe konuşarak yapması gerektiğini tekrar vurgulayarak başlamak istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi özellikle şu birkaç gün bizim hakikaten gerçekten sınırlarımızı çiğneyen, bizi çok taciz eden bir takım gelişmeler yaşıyoruz. Bu gelişmeler birkaç günlük değil. Lozan'ı dahi tartışmaya açtılar. Ki ne demişti Mustafa Kemal Söylev'de? Nutuk değil Söylev'de. Bir suikastin, yüzyıllardır süregelen bir suikastin yıkılışının belgesidir demişti. Lozan'dan söz etmişti. Bugün Lozan'ı tartışanlar Türkçe'ye düşman olanlarla aynı kişiler. Türk tarihine düşman olanlarla aynı kişiler. Tarih hiç şaşmadı. Kim ki kendi kimliğini Türkçe düşünmeden, Türkçeyi kullanmadan, Türkçeyi değer vermeden, Türkçeyi özümsemeden, önemsemeden ve kendinden sonrakine aktarmadan yaşıyorsa bu suikastin paydaşlarına yardım ediyor demektir. O yüzden bizim Türkçe'ye, Türk diline, Türk tarihine, Türk kimliğine her günkünden daha çok sahip çıkmamızın tam zamanı. Tam zamanı şimdi. O yüzden biz bugünü kutluyoruz. Çünkü Türkçenin resmi dil olarak kullanılması demek, devlet aygıtında kullanılması demek. Fakat bugünlerde ana dilde eğitimden söz ediliyor. Ana dilde eğitimden söz edenler kimler? İki yüzlü Batı. Batı ne yapıyor? Mesela ben bir örnek vereyim. Ulusalcılığıyla bilinen, merkeziyetçiliğiyle bilinen, bu konuda tarihi boyunca da hiç taviz vermek istemeyen Fransa'dan örnek vereyim. Fransa'nın meşhur, yani Türkçesi ünlü eski cumhurbaşkanlarından Mitterrand'ın eşi, ah, ben ayrılmak İstemiyorum ama ayrılmak isteyenlere karşı tavrımızı net bir şekilde ortaya koymak durumundayız. Dediğimiz gibi onlar hatırlatıyorsa biz de kendimizi hatırlatmak zorundayız. Biz Türk'üz ve varlığımızı da Türk varlığına armağan ettik çünkü. O yüzden tarihin akışı içinde Türkçenin değerinin, yerinin bilinmesi Türkçe düşünceden koparılarak anlatılamaz, aktarılamaz, paylaşılamaz. Biz diyoruz ki işte o Mitterrand var ya, onun eşi, Kürtlerin annesi. E, bugünkü P K K'nın kardeşi, ikiz kardeşi olan Y P G'nin gidip de mezarı başında andığı Daniel Mitterrand, ben ölsem bile Kürtleri ve Kürtçeyi koruyun demişti. Ben ölsem bile. Düşünüyoruz, üç yüz milyon Türkçe konuşuyor dünyada. Ben ölsem bile Türkçeyi, Türkleri koruyun diyen bir başka millet var mı? Ulus var mı? Duyduk mu? Bir örneği daha yok. İşte o yüzden Türk'ün Türk'ten başka dostu da yok. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun dedi Cumhuriyet'in, Milli Eğitim Bakanı. Sonrakiler ne yaptı? Neden benim varlığım Türk varlığına armağan olsun ki dedi. Bakın, aynı kavrayış diyeceğim ama kavrayamayış. Aynı bakış, aynı akış şu anda da tam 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 üzerinde durduğumuz tarihin bükümlerinden birinde karşımıza dümdüz buz gibi duruyor. Ne olur uyanalım, ne olur Türkçe'ye sahip çıkalım, ne olur Türk kimliğine sahip çıkalım. Biz sahip çıkmazsak işte benden sonra Türkçeyi koruyun diyecek başka biri yok. Ve bu yüzden de şark sorunu, yani doğu sorunu dedikleri ta kavimler göçüne kadar Batılı'nın gönderdiği, tarif ettiği Türkleri Ön Asya'dan, Avrupa'dan, özür diliyorum, Ön Avrupa'dan ve Asya'dan atma, tamamen buralardan koparma operasyonu projesi, programı dahilinde Türkçe'ye de açıktan savaş açtılar. Türkçe'ye savaş açmaları demek zaten Türk kimliğinin her şeyine, bakış açısına, varlığına, tarihin neresinde durduğuna savaş açmak demek. Kendine, kimliğine, özüne döndürdüğü için Atatürk'ü düşman bildiler ve öyle aktardılar. Çünkü Atatürk demek Türkçe düşünmek demek. Atatürk demek Türkiye Cumhuriyeti demek. Ve Atatürk demek Türk varlığını korumak demek. Karakterine, özüne, kimliğine, tarihine dönmek, yeniden kim olduğunu anımsamak ve hatırlatmak demek. Osmanlı'nın dümdüz ettiği Türk kimliğini yeniden ayağa kaldırmak demek. Ama dünya, ama dünya Türk uygarlığına karşı, Türk uygarlığının dünyaya kattıklarına karşı onu sonsuz bir yalanlama mücadelesinde bu savaşa ortaklarla tekrar karşımıza çıkardığında biz ne yaptık? İnanmadık başımıza bunların gelebileceğine. Hem de en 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 içeriden gözükenler yaptı, işbirlikçiler. Çünkü eskiden düşmanın apoleti vardı, ne giydiği belliydi, kimin adına savaştığı belliydi, üniformasının rengi belliydi. Şimdi öyle değil. Aramızdalar, bizim gibi konuşuyorlar, bizi taklit ediyorlar, bizimmiş gibi yapıyorlar ama değiller. O yüzden herkese tekrar söylüyorum. Söylemi harfiyen okuyacağız. Söylemde geçenleri iyice belleyeceğiz ve karşımızda o düşmanı görünce tanıyacağız. Çünkü biz aziz Türk milletiyiz ve biz uygarlığın bekçisiyiz. Ve biz iki yüzü batıya, bütün sömürgecilere karşı burada dimdik durursak işte o zaman gerçekten ezilen halkların diye tarif ettikleri o halk kimdir biliyoruz hepimiz. Ezilen halkların, ezilen ulusların asıl koruyucusu biz olacağız. Çünkü damarlarımızda asil kanda o güç var, mevcut. Mevcutun yerine var seçiyoruz tabii ki günümüzde. Türkçeleşmek çok önemli. Türk dilini kutlarken sözcüklerle ilgili bu vurguyu da yapmadan geçmek olanaksız. Hepsi bir bütün. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk soyadını seçerken Atatürk'ü tesadüfle seçmedi. Ve Türk Dili Kurumu'yla Türk Tarih Kurumu'nu arka arkaya boşuna kurmadı. Yani tarihle dili, Türk tarihiyle Türk dilini birbirinden ayıramayız. Onları birbirine bağlayarak daha önce Mustafa Kemal Atatürk nerede durduysa yeniden oraya döneceğiz ve yeniden Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleri üzerinden kendimizi inşa edeceğiz, yapılandıracağız, yapacağız. İşte o zaman biz sonsuzluğa kadar Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşatabileceğiz. İşte biz o zaman Fransa'nın, Cumhuriyet'in dili Fransızcadır diyen Fransa'nın buraya bakarken herkes kendi dilini konuşsun canım gibi bir söylemle, söylemle karşımıza çıktığında yanıtını verebileceğiz. Yani kendilerine başka, başkasına başka davranan bu ikiyüzlü politikaya karşı Türklerin kim olduğunu aciliyetle, ivedilikle anımsamasını diliyoruz. Sadece dilemekle kalmıyor, bunun için de çabalıyoruz ki hepimiz buradayız. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. İyi ki varsınız ve hep olun, hep beraber mücadeleye devam edeceğiz. Bu sonsuz bir mücadele. Bunun adını koydular, adına şark sorunu dediler. Türkleri tümöre benzettiler. Türkçe'ye savaş açanlar işte o tümöre benzetenlerin, şark sorunu diyenlerin içimizdeki işbirlikçileridir. Onlara karşı dimdik ayakta kalacağız. Her Zaman buradayız ve hep var olacağız. Teşekkür ediyorum. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun diyorum ve elbette ne mutlu. Teşekkür ederim.
Çiğdem Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Size de takdim etmek isterim. Lütfen. Evet, estağfurullah. Ee, Aslına bakarsanız bu akşam özellikle e, dikkat etmeye çalışıyorum öz Türkçe kullanmaya. Fakat bir tane teşekkür ederim, bir tane estağfurullah, bir tane de galiba devam ediyorum dedim. Sevgili Bilmen'im, affınıza sığınıyorum. Bir hukukçu olarak ben ancak bu kadar öz Türkçe kullanabiliyorum. Dilim kayıyor.